Sen gaffarsın, mağfiret eyle. Sen şafisin, şifa ver. Sen kafisin, yetersin, yetensin. Ya Rabbi, büyüklerin sana yalvardığı gibi, yakardığı gibi sana yakarıyoruz. Hazreti Peygamber'in şu üç ifadesiyle, sık sık ifade ettiği şu üç ifadeyle bu perşembe akşamı canlı yayında sevgili Abdurrahman Önül kardeşimin de bulunduğu bu güzel programda sana şu üç kelimeyle yalvarıyorum. Ya mukallibel kulub, sebbit kalbena ala dinik. Sebbit kulubena ala dinik. Sebbit kalbi ala dinik. Ey mukallibel kulub, ey kalpleri evirip çeviren Allah. Ki öyle buyurdu Peygamber, İnsanın kalbi rüzgarın önündeki kuru yaprak gibidir. Kah böyle döner, kah böyle döner. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbim, sebbit kalbi, kalbimi sabit tut, yerinde tut. Ala dinik, dininde. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbim, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Başka yere eğrilmesin. Başka yere eğilmesin. Başka yere yönelemezsin. Başka yere dalmasın kalbim. Sonra şöyle duyurdu. Güvenmeyin bugünkü halinize. Size de söylüyorum şu ekran başındakine, kendime ve size hepimize. Halinize güvenmeyin. Son nefes verinceye kadar güvenmemek lazım. Muaz bin Cebel'in sözüdür. Sırat köprüsünü geçmedikçe bana sevinç yok derdi. Sırat köprüsünü geçmedikçe bana sevinç yok derdi. Çünkü ne olacağımı bilmiyorum. Rahmetli Şerife ninem Kur'an okurdu. Arapçayı çok iyi bilirdi. Efendim, dini ilimlerde çok iyiydi. Sık sık derdi ki, babamın anası. Tabi Osmanlı kadınıydı. Derdi ki, ahir ve akıbetimi hayır eyle, son nefeste kurbanı olayım rahmeyle derdi. Ben anlamazdım küçükken. Özellikle son nefes neden çok önemli? Sonra öğrendim ve anladım. Son nefes önemli. Hayat nasıl geçtiyse son nefes de öyle geçer. Hayatını temiz yaşa. Elinden geldikçe kamil olamayabilirsin. Zalim olma. Sahabiye benzemeyebilirsin. Ebu Cehle'e benzeme bari. Değil mi? Bestamlı Beyazıt'a benzeyemezsin. Elbette ki. Ama mümin olabilirsin. Haramdan sakınabilirsin. Tövbekar olabilirsin. Gaffar olan Allah'a yönelebilirsin. Unutma, selamun kavlen min Rabbir Rahim.
Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Rahmeti bol olan, rahmeti sonsuz olan Rabbinin söylediği selam vardır. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Rahman olan Allah'tan gelen bir kavil, bir emir vardır. Onlara söyle, üzülmesinler. Merhameti Rabbin bir tahiyyatı vardır. Gaffar olan Allah'ın selamı vardır. Sonra bir peygamberin iç yakarışını dile getirmek şekliyle aslında kendimize bir çıkış kapısı. Rabbi inni mağlubun fentasir. Bunu söylememek lazım, belki çokça gayret etmek lazım. Ama çok daralınca Hazreti Nuh peygamberin dillendirdiği bu dua ve benzeri dualarla Allah'a sığın. Rabbi inni mağlubun fentasir. Rabbim mağlup oldum, sen yardım eyle demek lazım. Efendim bir dua var. Hazreti Peygamber o duayı bol bol okurdu ve sevgili eşine de bu duayı okumasını emretti. Büyük büyük dua diye ifade ediyoruz. Onun hikayesi de şu. Peygamberimiz evinden çıktı, namazı kıldı, öğle namazını döndü, eşi tesbih çekiyor. Elinde tesbih, yani hurma taneleriyle tesbih çekiyor. Veya parmaklarıyla, elleriyle. Biliyorsunuz tesbih daha sonraki dönemlerde çıktı. Hazreti Peygamber döneminde tesbih yoktu yani. İplere düğüm atarlardı. Ebu Hureyre'nin düğümlü 10.000 düğümlü ipi varmış. Günde çekermiş. Efendim zeytinin çekirdeği gibi hurmanın çekirdeğiyle sayarlarmış. Veya parmaklarıyla 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 şekilde. 3, 6, 9, 12, 15. İki parmak, sonra bir parmak, 2, 2 el yani bir parmak, bir tesbih, 33. Bakıyor ki hanımı peygamberimizin hala tesbih çekiyor. Resulullah dedi ki ne çektin sen bugün dedi. Şunları, şunları, şunları tesbih ettim. Dedi ki Efendimiz sana bir tesbih öğreteyim. Akşama kadar yapacağım bütün tesbihlere tekabül eder. Akşama kadar yapacağım bütün tesbihlerin tümünü derleyen bir tesbih vereyim mi sana dedi. Resulullah'ın eşi dedi ki ya Resulallah keşke verseniz. İşte bunu verdi. Subhanallahi ve bihamdi adede halki rıza nefsi zinete arşi midade kelimati.
Bunu oku. Siz de ezberleyin bu duayı. Yazın bir tarafa, odanızın bir tarafına gelip geçerken okuyun. Abdeste giderken okuyun, abdestten çıkarken okuyun. Yemek hazırlamaya giderken okuyun, yemek hazırladıktan sonra okuyun. Subhanallahi ve bihamdi, adede halki, rıza nefsi, zinete arşi, midade kelimati. Peki anlamı ne bunun? Anlamı şudur efendim. Subhanallahi ve bihamdi, Allah'ı hamd ile tesbih ederim tabii ki. Adede halkı, yarattığı yarattıklar sayısınca. Yarattığı yarattıklar adedince. Yani işte yarattıklar insan, cin, hayvan, melek neyse. Rızası kadarınca, rıda nefsi, Allah'ın razı olduğu, nefsinin razı olduğu kadarınca, arşın ağırlığı kadarınca, zinete arşi, midade kelimati, kelamını yazan meleklerin mürekkebi kadarınca, yani ulaşabildiği uzunluk kadarınca, Allah'ı uluhiyet, kudret, azamet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih ederim. Bu duayı oku dedi. Bu dua senin bütün gün boyunca okuyacağın bütün dualardan daha makbuldür. Türkçesini bir daha söyleyelim. Bu duanın bir daha söyleyelim. Ona göre inşallah elimizden geldiği kadarınca tesbih yapalım. Subhanallah ve bihamdi, adede halkı, rıza nefsi, zinete arşi, midade kelimati. Allah'ın yarattıkları sayısınca, onun rızası kadarınca, arşın kürsü ve arşın ağırlığı kadarınca, kelamını yazan meleklerin kalemlerinin, mürekkeplerinin kuruduğu veya yetişebildiği kadarınca, yani kainat, evren yaratıldığı günden bu yana melekler yazsalar Allah'ın kelamını, Allah'ın esmasını tek tak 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 trilyonca ismini yazsalar yetmez, bitmez yani. Hocam biz 99 ismi biliyoruz. Biz onu biliyoruz. O bir hadiste anahtardır o 99 isim. Diğer esmanın, diğer tecellilerin, ruhaniyetlerin kalbe doğuş yaptığı bir anahtardır. O anahtarla 99'u açıyorsun. Peygamberimize bize bildirdiği ama Allah'ın zatına ayırdığı ve bizim bilmediğimiz milyonlarca Allah'ın esması vardır diye efendim söylemiş olayım hemen.